Beni reklamı gazeteye koy, televizyonda da
Tabii ki kesinlikle bak. Başkanım da zaten bak.
Beni alma kameraya. Geri çalmayın.
Ben bağladım mı bağladım?
Öyle mi?
Tabii.
Ekrem İmamoğlu ne dedi? Bu köyü hiç unutmayacağım dedi. En yakın zamanda geleceğim dedi.
Evet. Gelene kadar uyurdum ben gelmiş buraya. Ben uyudum burada.
Ve geldi.
Haberler lazım.
Ben de Allah kapayı ölmeden göreyim. Ben de yardım edeceğim be.
Allah nasip ederse.
Ama alıyor zaten ses. Ses alıyor.
50 gün değil, var.
Rabbimizden de İnşallah. Müsaade istiyoruz biz.
Müsaade salmayız.
Ben Arif Bey gibi hep beraber diyemiyorum. Akşama geliriz bir daha.
Tamam başkanım. Sağ ol. Ayağınıza sağlık.
Kazandıkça Başakşehir'e taşınan insanlar değiliz biz. Kazandıkça daha çok Arnavutköylü olan insanlarız. Seçime gireceğim diye nüfusumu ya da kaydımı Arnavutköy aldırmadım. Benim kaydım hala Boğazköy'de, hala o şekilde devam ediyor. Bundan sonra da o şekilde devam edecek. Bravo.